Oğlum, oğlum, oğlum. Hadi kalk kalk. Saat 6. Efendim anne? Saat 6 oğlum. Kalk yerine yat hadi. Yatma buralarda. Anne yatağımdayım ya. Nereye yerine yatacağım başka? Yatakta yatalım ama. Hadi okulda uyursun. Kalk. Hadi. Evet. hadi. Ali ne yapıyorsun lan? Merhaba Batman amca. Servisi bekliyorum okula gideceğim. Sen ne yapıyorsun? İyi gülüm ben de işte gece it kopuğu kovaladım. İşten dönüyorum ne yapalım öyle. Neyse bak hadi sen kalk yerine yat bak ha. Servisin geldi zaten. Heh, hadi bin. Servisin geldi gidiyor. Servisinin şoförü uyuyor. Neyse hadi hoşça yakala. Geç kalırsın bak. Hadi Allah seni Günaydın Ali. Günaydın Okan. İlk ders neydi? Şey güneşi selamlama. Of. Namaste çocuklar. Namaste. Hadi bakalım herkes matını sersin sıranın üstüne pencereye doğru dönüp pozisyonunu alsın güneşi selamlayalım. Öğretmenim ben matımı evde unutmuşum. Kendini de unutsaydın evladım. Neyse pozitif hadi Ertuğrul'la ikimiz aynı matta yapalım. Evet başlayalım. Kim o, o yapan deniyor kim? Baran yapıyor. Baran bak gelirim oraya bir çarparım çakralarını açarım eşek herif.